Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Makedonya Ohri'de bulunan Halveti Tekkesi'nden bahsedeceğim. Arnavutluk Cumhuriyeti'nin Berat kentinde bulunmakta olan tarihi Osmanlı Türk dini eserlerinden biridir. Dergah bir Sufi mezhebi olan Halveti tarikatına aittir. Tekkenin yanında Sultan Camii ve bir kervansaray bulunmaktadır. Halveti Tekke bin yedi yüz seksen iki yılında Kurt Ahmet Paşa tarafından on beşinci yüzyıldan kalma Bektaşi Tekkesi üzerinde inşa edilmiştir. Tekkede Ahmet Kurt Paşa ve oğlunun türbesi bulunmaktadır. Dervişlerin uyku yerleri korunmuştur. Günümüzde Halveti Tekkesi Arnavutluğun kültürel miras anıtı olarak ilan edilmiştir. bin dokuz yüz altmış yedi yılından itibaren Arnavutluk Enver Hoca'nın komünist hükümeti tarafından dünyanın ilk ateist devleti olan il-, e, olarak ilan ettikten sonra Halveti Tekkesi kapatılmıştır ve çok zarar görmüştür. Bu dönemde tekkenin mezarları ise yok edilmiştir. Bina her biri yaklaşık on iki metre uzunluğunda neredeyse kare şeklindedir ve dikdörtgen bir ana oda, dikdörtgen bir kapı ve bir giriş holünden oluşur. Ee, kanalıma abone olduğunuz, e, ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve videomun altına yorumlar yazmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.